Atatürk çiçeği bakımı, nasıl çoğaltılır? Ulu Önder'den ilham alan Atatürk çiçeği ponsetya.
Eğer evinizde,
Balkonunuzda ya da bahçenizde zengin bir çiçek bahçesi kurmaya hazırlanıyor ya da hali hazırda yetiştirdiğiniz bitkilerinizin arasına renkli ve yepyeni bir üye arıyorsanız, seçiminizi Atatürk çiçeğinden yana yapabilirsiniz. Latince adı Euphorbia pulcherrima olan, dünyada ponsetya, Türkiye'de ise Atatürk çiçeği olarak bilinen bu özel bitki, kışın çiçek açar. Gösterişli kırmızı, pembe ve krem rengi yapraklarıyla, her tür mekanda görsel bir şölen yaratan bitki, iyi bakıldığında uzun süre yaşayabilir.
peki bu çiçeğin hikayesi nedir?
Anavatanı neresidir? Uzun yaşaması için nasıl bakılması gerekir? İşte sizin için Atatürk çiçeğinin bakımı ve özellikleri. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım.
Evde
Atatürk çiçeği bakmak isteyenlerin Atatürk çiçeği özellikleri hakkında detaylı bilgi sahibi olması, oldukça önemlidir. Konumlandırma.
öncelikle bitkinin
Yazın aydınlık ve yarı gölge bir alanda yetiştirilmesi gerektiğine dikkat çekilir. Kapalı ortamda bulunan Atatürk çiçeği, sık sık havalandırılmalıdır.
bulunduğu konumda,
Hava akışı olmalıdır. Sıcaklık. Atatürk çiçeği için ne çok sıcak, ne de çok soğuk hava iyidir.
uygun büyüme
Ortamı için, on ila on dokuz derece arasında bir sıcaklığın ideal olabileceği söylenirken, bitkiyi doğrudan güneş ışığına maruz bırakmamak da, bir başka önemli tavsiye olarak öne çıkar. Kurak yaz günlerinde, saksının nemli odada kalması önerilir. Çok yüksek sıcaklıklar, Atatürk çiçeğinin yapraklarını kurutacağı için, dikkatli olmanız önerilir. Takviye. Yılda bir kez vitamin ve mineral takviyesi yapmak, çiçeğin dayanıklılığı ve sağlıklı büyümesi açısından mutlaka önerilir. Çiçeğinize doğal takviye yapmak isterseniz, yumurta kabuklarını toz haline getirip, saksı dibine serpebilirsiniz. Ayrıca toz çay artığı da bitkinin toprağını besleyerek, daha iyi büyümesine yardımcı olacaktır. İlaç takviyesi yapma imkanı olmayanlar, bu iki yöntemi deneyebilir. Atatürk çiçeği nasıl çoğaltılır? Atatürk çiçeği tam bir kış bitkisi olmasından dolayı, aslında oldukça dayanıklıdır. Ama ilkbahar yüzünü göstermeye başladığında, o da gösterişli yapraklarını bir bir dökmeye başlar. Bitkinin uzun süre yaşayabilmesi ve sağlıklı büyüyebilmesi için bu dönemde budama yapılması son derece önemlidir. Budama sonrası yapılabilecek çoğaltma işlemi ise, bitki köklerinden ayrılarak yapılır. Bitkiden ayrılan sağlıklı dalların, özellikle Mayıs ayında, torf bakımından zengin bir toprağa ekilmesi önerilir. Bu dönemde düzenli sulama yapmak gerekir. Sürekli nemli bırakılan toprakta, yepyeni bir Atatürk çiçeği kolaylıkla kök salabilir. Çoğaltma işlemi için önerilen oda sıcaklığı ise, on yedi ila on sekiz derece civarında seyreder. Atatürk çiçeği nedir?
özellik, hikayesi,
Özellikleri ve hikayesi. Oldukça ilginç detaylardan oluşur. Anayurdu Meksika ve Orta Amerika olan ve sütleğengiller familyasına ait olan Atatürk çiçeği, diğer adı dünyada ponsetya olarak bilinir. Amerikalı bitki bilimci Joel Roberts Poinsett tarafından, on dokuzuncu yüzyılda Amerika'ya götürülen bitki, ponsetya ismiyle literatüre geçmiştir.
Türkiye'de adının Atatürk çiçeği olarak anılmasının hikayesi ise, son derece ilginçtir. Anlamı, Türkiye'de tanınmasına öncü olan, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile ilişkilidir. Türkiye'de Atatürk sayesinde yetiştirilmeye başlanan ponsetya, bitki bilimciler tarafından Atatürk çiçeği olarak adlandırılır. Ortalama altmış santimetre boyunda olan ve beş metreye kadar uzayabilen Atatürk çiçeği, koyu yeşil uzun yaprakları, kırmızı, pembe ya da krem rengi olabilen çanak yaprakları ve küçük sarı çiçekleriyle görsel olarak son derece etkileyici bir bitkidir. İç mekan ve salonlarda nem dengesini sağlamak ve renkli bir görüntü oluşturmak için Atatürk çiçeğini yetiştirebilirsiniz. Bu çiçeğin bakımı kolay olduğu kadar, ortamda oluşturduğu estetik görüntü de bir o kadar güzeldir.
Budama işlemi, bahar itibarıyla yap.
Yapraklarını dökmeye başlayan Atatürk çiçeği için en uygun budama zamanı, yine bu süreçtir.
Özellikle
Mayıs ayı itibarıyla, çatal gövde üzerinden zayıf ya da cansız yaprakların temizlenmesiyle yapılan budama işlemi, bitkinin dayanıklılığı adına oldukça önemlidir. Budama işleminde, Atatürk çiçeğinin gövdesinde yer alan zayıf dallar da kesilir ve bu şekilde açma döneminde, bitkinin çiçek ve yapraklarının çok daha gür çıkması sağlanır. Budama işleminde yaşlı ve zayıf dalların topraktan itibaren, on ila on beş santimetre mesafede kesilmesi de bir başka önemli tavsiyedir. Atatürk çiçeğine budama yapmazsanız, ölü dallar genç dalları etkiler ve çiçeğin solmasına neden olur. Bu sebepten ötürü solmuş yaprak ve dalların budanması gerekir.
bitkiyi
Sık sık kontrol edip, genç dalların daha da hava ve ışık almasına yardım edebilirsiniz. Atatürk çiçeği saksı değişimi. Atatürk çiçeği tohumu yumuşak ve torf bakımından zengin toprakları sever. Süs bitkisi toprağı olarak geçen bu toprak türü, çiçekçilerden kolaylıkla bulunabilir. Saksısı ise, bitkinin hava almasına ve fazla suyu dışarı atmasına yardımcı olan delikli ve tablalı bir saksı olmalıdır. Saksı değişimi için en uygun dönem Nisan-Mayıs ayıdır ve saksı değişimini yılda bir kez yapmak önemlidir.
bitkinin büyüdüğü,
Ve daha da büyüyeceği hesaba katılarak, bir numara büyük bir saksıya geçirilmesi, köklerin rahat etmesini sağlar. Saksısı değiştirilen Atatürk çiçeği, düzenli olarak sulanmalı, gübreleme işlemi ise Haziran-Ekim ayları arasında, haftada bir kez olacak şekilde yapılmalıdır.
Eylül ayına kadar
Düzenli sulanan ve gübrelenen bitki, çiçeklenme dönemine girdiğinde, Aralık-Ocak daha az sulanmaya başlanır. Çiçeklenen Atatürk çiçeğinin çok sulanması, yapraklarının dökülmesine neden olabilir. Atatürk çiçeği, bir sonraki budama işlemine, yani Nisan-Mayıs ayına kadar, yine az sulanarak, yarı aydınlık bir alanda tutulmalıdır. Atatürk çiçeği sulama teknikleri. Belki de en çok dikkat edilmesi gereken konu, sulamadır. Yapraklarını dökmemesi, çürümemesi ve mantar olmaması adına, bitkinin özellikle kış aylarında çok sulanmaması gerekir. Atatürk çiçeği, kışın haftada bir defa, çok soğuk olmayan, ılık olması tercih edilen bir suyla sulanabilir.
bahar
Ve kış dönemi ise, havanın ısınması dolayısıyla, çiçeklerin çok daha fazla suya ihtiyaç duyduğu bir dönemdir.
Bu dönemde haftada iki kez ve daha bol suyla sulanabilir. Sulanan bitki bir müddet sonra, saksı tablasında biriken sudan arındırılmalıdır. Burada biriken su, dökülmemesi halinde, bitkinin çürümesine neden olabilir. Her gün aynı saatte ve aynı miktarda suyla sulanan bitki, bu düzenli rutin sayesinde çok daha sağlıklı büyür. Yazın bazı günler, çok daha sıcak olabilir. Bu tür zamanlarda bitki toprağını kontrol etmek önemlidir. Parmağınızı batıracağınız toprak, yüzey altında da yoğun bir kuruluğa sahipse, rutin dışı sulama yaparak, bitkiyi ferahlatmak gerekebilir. Bu durumda haftada birkaç kez sulama yapmak, bitkinin yazı sorunsuz geçirmesini sağlar. Yaprakları dökülüyor ve kızarmıyor ise ne yapmalı? Koyu kırmızı yapraklarıyla, son derece etkileyici bir bitki olduğunu ve dekoratif olmasıyla da sık tercih edildiğini söylemiştik. Bazı durumlarda bitkinin yapraklarının, istenen seviyede kızarmadığı, hatta döküldüğü gözlenebilir. Bu hususta dikkat edilmesi gereken noktalar ve alınması gereken önlemler söz konusudur. Yaprak dökülme sorunu, kışın fazla sulama yapma nedeniyle gerçekleşebilir. Kışın sadece haftada bir kez sulanması gereken Atatürk çiçeği, aksi halde yapraklarını dökebilir. Hatta bu durum çürümeye ya da mantar gibi hastalıklara da neden olabilir. Yapraklarının istenen seviyede kızarması ise, yine aldığı ışıkla ilgilidir.
Eylül ayından itibaren,
Günün yarısında kesintisiz bir şekilde karanlıkta tutulması gereken bitki, karanlık bir odada ya da ışık geçirmeyen bir örtüyle ışıktan korunabilir. Atatürk çiçeği, tomurcuklandıktan sonra doğrudan güneş ışığı almayan ama aydınlık bir mekanda tutulmalıdır. Tomurcuklanan yaprakların, bu bakım püf noktaları sayesinde, kıpkırmızı bir şekilde büyümeye başladığı gözlenir. Karanlıkta tutmak, çiçeğin kısalan gündüz süresini algılamasını ve çiçek vermesini sağlar. Çiçek vermesi de, kırmızı yaprakların büyümesi anlamına gelir. Çiçek veremeyen Atatürk çiçeği, o görkemli kırmızı yapraklarından da yoksun kalır.
evin direkt
Güneş ışığı almayan, ama aydınlık olan her köşesinde bakılabilen, çok fazla su ihtiyacı olmayan ve bakımına özen gösterildiğinde, oldukça uzun yaşayan Atatürk çiçeği, sarı çiçekleri ve kırmızı, pembe ve krem rengi çanak yapraklarıyla oldukça etkileyicidir. Çiçek bahçenizi, bu kıpkırmızı zarif çiçekle şenlendirmek istiyorsanız, istediğiniz mekana canlılık ve renk katabilirsiniz. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.